ışık doldu yurda O vatana gelende Ses verdi milletine Söz verdi milletine Yarattı Azerbaycan huzur dolu bir mekan. Öptü ulu bayrağı Öptü Kur'an kitabı Azerbaycan adını Azerbaycan adına. Yaydı dünyalara Milletler sırasında Gövümler arasında Bu adı çektirdi. Kayalara, daşlara, yükleri yaddaşlara, kan yaddaşını unutmadı hiç zaman. Milletlere gösterdi Azerbaycan hüneri, Çoroğlu cesareti bir nizami içmedi. Düşmenlere sözüyle büyük zerbeler vurdu. Zahari. Elim verdi gençliğe, getirdi tamilliğe ile yaşayır o Yüzlerce üreklerde O üreklər seninle Döyünür ulu önder Neçə ürək seninle Öyünür